Ünitemizin 3. amatör testindeyiz. Birinci soruda tek atomlu olduğu bilinen X, Y, Z taneciklerinin. Şimdi bunlar tek atomluysa ya ne olacak? Ya metal olacak ya da soy gaz atomu olacak. Çünkü ametaller tek atomlu değiller. X'e bakarsak proton sayısı 19, elektron sayısı 18 denilmiş. O zaman bir tane elektron kaybı olduğu için bu bir katyondur. Z'ye bakarsak 19 protonu varken 19 elektronu varsa yüksüz haldedir. Y'ye bakarsam 15 protonu varken 18 elektronu varsa o zaman 3 tane elektronu aldığı için eksi 3 yüklü iyon halinde olacak. X ve Z birbirinin izotopu olabilir mi? Olabilir. Neden? Çünkü proton sayıları aynı iken nötron sayıları farklı olabilir. Yani bu bir ihtimal dahilinde izotop atomlar olabilirler. X katyon gördüğünüz gibi artı yüklü iyon olduğunu ispatladık. Y'nin anyon, Z'nin ise yüksüz olduğunu söyledik. İkinci öncül doğru. Elektron başına düşen çekim kuvveti X tanecinde en yüksektir denilmiş. Şimdi burada şeylere bakarsak hani X ve Y'ye baktığımda şöyle düşünelim. Şimdi artı yük, eksi 3 yük. Burada 18 elektron, burada 18 elektron. Şimdi ikisini kıyaslarsak burada 19 tane proton 18 elektron çekiyor. Burada ise 15 proton 18 elektron çekiyor. Kim daha çok çekim uyguluyor? Aynı elektron sayısında 19 proton. Dolayısıyla bu gitti. Şimdi X ile Z'yi kıyaslarsak, Z'ye bakarsak 19 elektron, 19 proton. Dolayısıyla burada çekim kuvveti 19 19, yani birebir bir çekim varken burada 19 tane proton 18 elektron çektiği için daha az elektronu çekim uyguluyor. Dolayısıyla burada elektron başına düşen çekim kuvveti en fazla X taneciğindedir. Bu da doğrudur. Doğru cevap E seçeneği olur. İkinci soruya geldiğimizde A gruplarına ait olan tablolar verilmiş. Şimdi burada ne diyeceğiz? Bakalım. Şimdi bir grup periyot bulalım istersen. 128, 178'den 1200'lere çıkmış değer. Ne olur? Burada yaklaşık işte kaç katı? 10 kata yakın değil mi? O zaman şuraya bir çizgi çekersek burası 1A grubu. X, Y'ye bakarsak 88'den 825'lere çıkmış. Bu da 1A grubu. Z'ye bakarsak 170'lerden 300'lere, 300'lerden 1800'lere çıkmış. 6 kata yakın bir artış var. Şurada bir uçurum var. Dolayısıyla bu 2A grubu. T'ye bakarsak 200, 500, 500, 900, 900'den 1400. Yani burada çok ciddi bir artış göremiyoruz. O zaman 4'ten büyüktür diyebiliriz değerli elektron sayısı için. X'in atomik yarıçapı Y'ninkinden küçük mü? Şimdi X ile Y aynı gruptaysa birinci iyonlaşma enerjilerine bakalım. İyonlaşma enerjisi yukarı doğru arttığı için X'in değeri Y'nin üstünde olacak. O zaman yarıçap olarak bakarsak X'in yarıçapının Y'den küçük olması lazım. Çünkü yarıçap aşağı doğru artıyordu. Dolayısıyla bu ifade doğru. Z element oda koşullarına katı mıdır?
2A grubu toprak alkali metal olduğu için tümü katı haldedir. Doğru. T element halojen olabilir mi? Olabilir. Çünkü ben 7A'ya kadar bunu hani belirleyemedim. İlk 3'te değil yani 3A olmadığını biliyorum. 4A, 5A, 6A, 7A'ya, 8A'ya ait olabilir bilemiyorum. Ama halojen olabilir mi? Tabii ki olabilir. Niye olmasın? Çünkü burada bana şey dememiş değil mi? Hani bir periyot vermemiş bana. Şu periyotta bulunur falan dememiş ki kaldı ki onu bile dese yine halojen olduğunu ispatlayabiliriz buradan. Doğru cevap E seçeneği olur. Şimdi element kütle numarası nötron sayısı verilmiş. Burada kütle numarasından nötron sayısını çıkarırsak 9 tane protonu kalır. 14'ten 7 çıkarsa 7 proton olur. 16'dan 8 çıkarsa 8 proton olur. Buna göre atom yarıçaplarını falan sıralayacakmışız. Şimdi X'i 9 diye açarsak 2, 7 diye açılır. Yani ikinci periyot 7A grubu. Peki Y'ye bakarsak Y 7, 2, 5 diye açılır. Bu da ikinci periyot 5A grubu. Z'yi açarsak o da 8, 2, 6 diye açılacak. O da ikinci periyot 6A grubu. Zaten ardışık 5A, 6A, 7A oldu. Şimdi birinci iyonlaşma enerjisine bakarsak 5A'nın iyonlaşma enerjisi 6A'dan büyük ama 7A hepsinden büyük olur. Sağa doğru arttığı için. O zaman en büyük X'e ait olur. İyonlaşma enerjisi sonra Y, sonra da Z olur. Yani X, Y, Z sıralaması doğru bir sıralama olacak. Atomik yarıçapa bakarsak yarıçap sola doğru büyüyordu. Dolayısıyla en solda olan 5A grubundaki Y'dir. Sonra onun sağında Z olur. Onun da sağında X olur. Dolayısıyla Y, Z, X sıralaması olmasını bekleriz. O halde doğru cevap buradan A seçeneği olur. Dördüncü soruya geldiğimizde katman elektron dağılımına verilenlerden hangisinin periyodik cetveldeki yeri yanlıştır denilmiş. İkinci periyot iki katman olduğu için 5A grubudur. Doğru. Burası ikinci periyot son yörüngedeki elektron olduğu için 2A grubu diyeceğiz ya da ikinci grup diyeceğiz. Dördüncü grup olduğu fikri hatalı. Bu üçüncü periyot 18. grup çünkü 8A grubu oraya 10 tane B grubu girdiği için 18. grup diyebiliriz. Doğru. Bu dördüncü periyot 1A grubu. Doğru. Bu da dördüncü periyot 2A grubu ya da ikinci gruptur. İkinci 2'den sonra 10 ekliyoruz zaten. 1A birinci grup, 2A ikinci gruptu. Doğru. Burada yanlış olan B seçeneği olur. Kesit verilmiş. Dikkat edelim kesite. Şu hidrojen elementi, şu helyum elementi. Bunlar istisnai örnekler. Y elementinin değerlik elektron sayısı 8 midir? Hayır. Bak helyum değerlik elektron sayısı 2 olan bir soy gazı hatırlarsan. T'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden büyükmüş. Şimdi aynı yatay sıradayız. T 2A grubunda, Z 2A grubunda, T 3A grubunda 2A'nın enerjisi 3A'dan biraz daha yüksekti. Dolayısıyla T'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden büyük olamıyor. Küçüktür. X bir alkali metal midir? Hayır. X bir ametaldir. Bir alkali metal grubunun tek ametalidir. O halde yanlışı sorduğu için doğru cevap E seçeneği olur.
Yine bir kesit var. Kesite göre bakarsak burada çok istisnai bir örneğim yok. X, Y, Z, T, L, M ile ilgili soru var. Atom yarıçapı en büyük olan element M'dir. Çünkü atom yarıçapı sola ve aşağı doğru artar. O zaman M en altta olduğu için doğrudur. Elektronegatifliği en büyük olan element 7A'nın ilk üyesi olan flor elementidir. Bu da doğru. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden fazla mıdır? Şimdi Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi, yani şurası 2A grubu, şu 3A grubu, 2A'nın enerjisi 3A'dan bir tık yüksek oluyordu. Dolayısıyla Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi 3A'dan büyük olmalıdır. Bu da doğru. Elektron ilgisi en büyük olan element 7A'nın ikinci üyesi, yani klor elementi, yani o da L'ye karşılık geliyor. L'dir. X'in metalik aktifliği M'ninkinden fazla mıdır? Hayır. Metalik aktiflik aşağı doğru artar artan yarıçapla beraber. Çünkü yarıçap büyürse elektronu vermek kolaylaşır. Daha aktif bir metal oluşur. Dolayısıyla burada X'in metalik aktifliği daha düşük olmalıdır. Doğru cevap E seçeneği olur. 7'ye geldiğimizde ise periyodik cetvelin aynı periyoduna yer alan ametal elementleriyle ilgili. Şimdi periyodik cetvelin aynı periyodundayız ve ametallerden bahsediyoruz. Yani 4A, 5A, 6A olabilir. Her zaman doğrudur denilmiş. Atom numarası arttıkça elektron ilgisi artar mı? Sağa doğru ben elektron ilgisinin arttığını biliyorum. Burada çok bir istisnai örnek anlatmıyoruz. Dolayısıyla bunu bekliyoruz. İyonlaşma enerjisi için bunu söyleyemem. Neden? Çünkü 5A'nın iyonlaşma enerjisi 6A'dan yüksektir. Sağa doğru gidince düz bir artış göremiyoruz. Bazen sapmalar oluyor. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Atom yarıçapı ile iyonlaşma enerjisi ters orantılı mı? Her zaman bunu da söyleyemiyoruz. Çünkü mesela 5A'nın yarıçapı 6A'dan büyüktür. Ama 5A'nın iyonlaşma enerjisi 6A'dan gene büyük olur. Dolayısıyla her zaman ters orantı görmemiz mümkün değil. Burada doğru cevap yalnız 1 olur. O da A seçeneği olur. 8'e geldiğimde kütle numarası 63. X elementinin 63 kütle numarası var. Nötron sayısı proton sayısından 5 fazlaysa protona P dersem nötron sayısı P artı 5 olur. O zaman 2P artı 5 63'e eşitse 2 tane P buradan 58 olur. O zaman proton buradan 29 olur. Yani proton sayısı 29 olan element. Bunun nötron sayısı sorulmuş. 29'a 5 eklersek nötron sayısı 34 olan X atomu karşımıza çıkar. Son soruya bakarsak atom hacimlerinin büyüklüğü verilmiş X, Y, Z şeklinde ve bir artış görüyoruz burada. Ve baş grup aynı baş grupta oldukları biliniyor. Yani aynı baş gruptaysa bunlar demek ki aynı grup içindeler. O zaman burada kesit olarak bakarsak en büyük yarıçap Z'ye ait olduğu için Z en aşağıda, Y ortada, X de en üstte olacak. Ametalik aktifliği en büyük olan aşağıya doğru, yukarıya doğru ametalik aktiflik arttığı için en büyük olan X olmalıdır. Küçülen yarıçapla beraber elektron alma eğilimi artacaktır. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi X'inkinden büyük müdür? Z'ninkinden büyük müdür? Evet. Yukarı doğru yarıçap küçüldüğü için iyonlaşma enerjisi daha büyük olur. Atom numarası en küçük olan element en üstteki element X elementi olur. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur. 9 soruyu bu şekilde yine bitirmiş oluyoruz. Şimdi sırada uzman testlerimiz var. Uzman testlerinde tekrardan görüşmek üzere.